Niye burada buluştuk?
Eskiden çok gelirdik ya. Evlenmeden önce. Mutlu günlerimizde yani. Hiç mi hatırlamıyorsun Hakan?
Hatırlıyorum. Şu masada oturuyorduk. Ben şurada, sen yine böyle karşımda. Hatta üzerinde mavi bir gömlek vardı. Hatırlıyorum. Burada hep iyi hatıralar biriktirdik. Ama kavga etmek için gelmemiştik hiç.
Kavga etmeye çağırmadım ki ben seni.
Niye çağırdın? Barışmaya mı?
Barışmaya. Evet. Bunu istemek çok mu kötü? Hakan, daha kaç kere özür dileyeceğim? Ne kadar üzgün olduğumu görmüyor musun?
Benim kadar üzgün olamazsın. Ben burada elini ilk tuttuğumda seninle bir gelecek hayal etmiştim. İkimize ait bir hayat. Huzur istemiştim, anlıyor musun? Huzur.
Maziden konuşur gibi laflar etme ne olur. Biz evliyiz hala Hakan. Bu kadar duygusuz olmaya hakkın yok.
Ne duygusu ya? Sen beni rezil ettin ya. İstedim ki bir karım olsun. Onunla gurur duyayım. Sonra bir baktım, gururum paramparça. Sen mi bana duygusuz diyorsun? Sen bende tek bir duygu bıraktın Aylin. Hayal kırıklığı.
Bu kadar kolay olmamalı Hakan. Ya tamam, bir hata yaptım, kabul ediyorum. Ama ne olur pişmanım. Pişman olmamın hiç önemi yok mu senin için Hakan? Görmüyor musun? Pişmanım.
Yok.
Ne yapacağız peki? Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Ama bu konuları işe taşımıyoruz. Ekibin yüzüne zor bakıyorum zaten. Daha da zorlaştırmayacağız hiçbir şeyi. Efendim Hande.
Telefon hattının izini bulduk abi. Adresi mesaj attım sana.
İyi yapmışsın. Benim gitmem lazım. Oktay cinayetiyle ilgili.
Akşam gelecek misin eve?
Hayır. Ama bir ara eşyalarımı almaya gelirim.
Nerede kalacaksın peki?
Bilmiyorum.
Böyle mi yaşayacağız? Böyle mi olacağız artık Hakan?
Alo.
Memnun musun yediğin attan?
Sinem delirme yine.
Gel de sen delirme. Polis beni bir daha çekti bugün. Kolay kolay bırakmayacaklar peşimi. Ah Cüneyt, öldürmesen olmuyor muydu?
Abuk subuk konuşma telefonda. Evinden de çıkma. Haber bekle benden.
Geri zekalı.
Hikmet Şengezer. Neciymiş?
Pek bir şey öğrenemedik. GBT'si temiz. Oktay'ın iletişimde olduğu hattın sahibi olduğunu biliyoruz sadece. Operatör bu evin adresini vermiş.
Dikkat edelim, herif cinayet şüphelisi sayılır.
Kim o?
Polis, açın kapıyı.
Hayrola çocuğum?
Biz Hikmet Şengezer'e bakmıştık ama burada mı kendisi?
Aa işte burada. Doya doya bakın.
Anlaşıldı. Allah rahmet eylesin.
Amin çocuğum, amin.
Hasta mısın sen ya? Niye hırsız gibi giriyorsun?
Abuk sabuk konuşma. Sen vermedin mi bu anahtarı sanki? Sakla şu silahı.
Niye geldin? Ya polis gördüyse seni? Bugün iş yerime de gitmişler zaten. Bir yanlışımla alacaklar beni, bilmiyor musun?
Biliyorum. O yüzden buradayım. Şu senin polisi saf dışı ediyoruz.
Onu da vurmayacaksın değil mi?
Yok. Daha beter edeceğim.
Efendim?
Selam, ben Sinem.
Ya ben senin daha kaç numaranı engelleyeceğim? Manyak mısın kızım sen?
Dur, kızma hemen. Rahatsız etmek için aramadım. Şu cinayet meselesiyle ilgili konuşmak istiyorum.
Hani bir şey bilmiyordun?
Bilmiyordum. Bu gece öğrendim.
Anlat o zaman.
Telefonda olmaz. Buluşamaz mıyız? Dışarıda bir yerde sadece 10 dakikanı alacağım. Söz veriyorum.
Bildiğim her şeyi anlatacağım. Yemin ederim başka hiçbir niyetim yok.
Of. Cüneyt kim ya?
Sevgilim dedim ya.
Rahmetli Oktay neydi?
Of, eski sevgilimdi. Anla işte. Cüneyt bana çok düşkün. Oktay'ın beni dövdüğünü öğrenince gözü dönmüştü.
Madem sevgilin var, bana niye musallat oldun? Kızım bir dediğin bir dediğin tutmuyor, farkında mısın?
Ya yemin ederim doğru söylüyorum. Cüneyt de delinin biri, tıpkı Oktay gibi.
Hale bak ya. Hiç normal biri girmez mi senin hayatına?
Girmedi, ne yapalım? Düzgün adamları kapmışlar. En son bir tanesini tutuldum, aldım boyumun ölçüsünü.
Sinem, girme oralara.
Yardım edecek misin? Cüneyt Oktay'ı öldürdüyse beni de yaşatmaz. Benim de bir cesedimi bulmak istiyorsun bir yerde.
Kim bu Cüneyt? Soy isim, adres, akraba, tuttuğu takım, tamam mı? Ne biliyorsan yaz şuraya.
Yok.
Hı.
Hala kapalı Hakan'ın telefonu.
Evham yapma hemen. Şarjı falan bitmiştir.
Ya tamam ama kaç saat oldu Mesut? Normal mi böyle ortadan kaybolması bir anda?
Ya ne bileyim ya. Öf. Aylin. Baksana bir.
Ne oldu? Sen Hakan nerede biliyor musun? Ben sabahtan beri ulaşamıyorum da. Hakan'ın benimle ne alakası var ki Selin? Bana sormayın artık.
Bitmedi bunun da dramı arkadaş ya. Vay arkadaş ya.
Yapma sen de biliyorsun üzülüyor kız.
Haber var mı Hakan'dan?
Ya yok baba maalesef. Biz de meraklanmaya başladık.
Kafası yerinde değil son günlerde. Belki de biraz yalnız kalmak istedi.
Bence de yani olabilir.
Sabaha kadar bekleyelim. E hadi siz de çıkın.
Sen çıkmıyor musun baba?
Ali'den haber bekliyorum. Çıkacağım.
Tamam babam. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Hadi güle güle.
Günaydın mı desem? Saat kaç oldu?
Ne oluyor? Neredeyiz ya? Ne yapıyorsun sen?
Şaka mısın? Ne demek ne yapıyorsun?
Oo, uyandınız mı çifte kumrular?
Sen kimsin lan? Ha?
Hakan!
Şş, hop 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 orada dur bakalım.
Ne yapıyorsun lan? Kimsin sen?
Sakin ol diyorum sana. Otur bir şöyle canım. Bir söz dinle. Sen de indir silahını. Şöyle güzel güzel bir konuşalım.